Öp bakayım minişim.
Ee, nerede harçlığımız?
Ee, sevgilerinizi bana, taleplerinizi babama ileteceksiniz.
Üf, biz böyle bayramcılık mı oynayacağız ya? Hadi uyandıralım bizimkileri.
İşte geldik. Günaydın. Bakın kardeşiniz sizin elinizi öpmeye geldi.
Ay sonunda, sonunda biri de benim elimi öpecek ya. Şükürler olsun.
Hadi oradan sıranı bekle. Öpün bakayım babanızın elini. Hmm. Doğru düzgün öp kız.
Ee, nerede harçlığımız?
Hı? Harçlık. Al kızım.
İşte.
Al kızım. Al kızım. Bu da Güney'imin.
Ay.
Onu ben alayım şimdi, tutamaz falan bebek daha.
Onu ben alayım, büyüyünce veririm.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Aha böyle benim çekirdek ailemle ilk bayramım.
<laughs> Hadi bakalım. Bayramlar kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Ay babacığım ne yapıyorsun ya?
Ya aşkım ne yapıyorsun? Kafalarını kırdın kızların.
Ama bize küçükken böyle yaparlardı.
Allah'ım ya Rabbim.
İyilik de yaramıyor.
Uy, uy aha böyle çekirdek ailemle ilk bayramımız. Uy, çok mutluyum.
Vallahi biz de üç beş kuruş fazla bir şey alabilsek mutlu olacağız ama işte.
Kızım biraz da zengin dedenizi soyun yani.
Aa evet, dedeme gidelim o zaman.
Heh, hadi.
Gideceğiz ha, haydi haydi.
Aa, tamam ama önce selfie çekelim beraber.
Tamam haydi, bayram selfisi.
Hadi bakalım. Yaklaş yaklaş. Cheese. Peynir üç yüz otuz üç, dört yüz kırk dört, beş yüz elli beş, altı yüz altmış altı, yedi yüz yetmiş bir.
Kız, bu ayakkabılar ne? Gece de yatağın yanına mı koyaydın onları?
Koydum tabii. Nahide teyze.
Sensin teyze.
Öpemedim, öpeyim.
Hayır.
Hadi, hadi bakalım.
Oğlum hasta mısın? Ne harçlığı lan? Evli barklı adamsın. Harçlık mı olmuş yani? Yok öyle bir şey. Hadi.
Ya neydi bu benim yani evin en küçük oğlu olduğumu değiştirmiyor. Hadi alayım.
Sefer ama çocuk haklı. Böğün bayram.
Baba neydi bu?
Ver parasını.
Allah Allah. Bu nedir ya? Yani.
Maşallah.
Al. Sana çıtır pıtır falan da alayım istiyorsan ha.
Ha yok ben torpil seviyorum.
Alçak seni.
Aa, Poyraz'cığım e, canım cebine koyma.
O niyeymiş yenge?
Derin suya vereceksin ya amcası. Elini öptürmeyeceksin mi? Harçlık vermeyeceksin mi?
<laughs> e, Deniz su da küçük biraz büyüsün bakalım ondan sonra bakarız aşk.
Ama amcası.
Deniz'in ilk bayramı. Vermeyeceğim harçlığı amca. Hadi
Çete! Çeteler! Siz çetesiniz. Bıktım sizden.
Evet,
Oy, oy amcam.
Geldi de geri geldi. Geldi gitti de gitti de geri geldi.
Al, al, sen al,
Gitti de geri geldi. Gitti de geri geldi. Git.
Çok sağ ol.
Da düşersin.
Evet düşerse efendim. Evet ben onu şey yapayım.
Akıllı bir şeysin sen. Mükemmel. İyi ki seninle evliyim.
<laughs> Canım kocam.
Dur ben bakarım.
Ha, bak bakalım.
Ha bayram ya şimdi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ana!
Aman.
Hayırlı bayramlar.
Ah canım.
Vay, vay artistler ya.
Ah canım ya.
Abi.
Evet benden de çok.
Maviş öp bakalım maviş.
Ah canım yakışıklı ya.
Haydi bakalım.
He? Ne? Bu ne lan?
Nasıl ne ya?
He? Ha, ne oyun mu?
Pamuk eller cebe.
Ne harçlı oğlum? Hadi çikolata var orada hadi çikolata.
Vallahi Sefer Reis biz bayramlarda nakit çalışırız bilin mi?
Lan, lan o, oğlum <laughs> siz ele ekmek tutan insanlarsınız. Dolmuşlar falanlar filanlar. Olur mu öyle harçlık?
Sefer. Bayram günü çocukların ver harçlığını ver.
Ya ver tabii artık hadi ya.
Haydi bu nedir vere vere.
Sefer.
Hadi bakalım.
Her çektiğimde en büyüğü çıkıyor. Bu öbürü bari alsın. Ay yine en büyüğü. Normalde çeksem çıkaramam. Al lan arkadaşına da ver.
Versene bir tanesi.
Ee, siz e, gençler derin suyla bayramlaşmayacak mısınız?
Ayıpsın Sefer abi, hazırlıklı geldik yani. Bir an para gitti sandım.
Bak şimdi bak.
E haydi. Şunu şu kenara sıkıştırsana şuraya bak. Şöyle. Tabii elinin altına da bırakabilirsin ama.
Şey, Allah'ım yarabbim.
Sağ ol abisi, sağ ol abisi, sağ ol.
Haydi.
He.
Şeker koydular çocuğa. Benim çocuğumun dişi yok daha. Şeker ne? Paraları geri vermediler.
Ha, olsun babası büyüyünce yer. Ay çocuklar ayakta kaldınız. Buyurun gençler oturun, oturun, oturun. Ay canım yakışıklılar ya.
Bu nedir yani? Düğün oluyor bağa saplanıyor. Bayram oluyor bağa gireyim. Seferin yüzü gülmeyecek mi yani? Nedir ya?
Ay kuzum, ay kuzum, ay kuzum. Kamer sen de baklavaları getir çocuklara hadi canım.
Yok Nahide abla, biz şimdi Hanife teyzelerden geliyoruz da sağ olsun bizi tıka basa doyurdu ya vallahi.
Hmm, öyle mi? Afiyet olsun.
Hey hadi yediyseniz o zaman biz de bağımgile gideceğiz. Hadi kalk hadi. Tamam yeter.
Ya biz gelirken onlar çıkıyorlardı Sefer abi. Geçmiş büyükleri ziyarete gideceklermiş.
Geçmiş büyükleri ziyaret. Geçmiş büyük nedir? Ne, ne diyor Nahide bu ya?
Kabristana gideceklerdi diyorsun.
Ha.
Ee, Kamer sen gene de getir baklavayı. Benim baklavam anamınkinden daha iyi olur. <laughs> Bir tadın.
Yok Nahide abla biz...
Lan! Yiyeceksiniz diyorsam yiyeceksiniz. Yoksa anlatırım.
Yiyelim.
Yiyelim.